Reyyan'ın Hazar'ın öz kızı olmadığını biliyor muydun? Hazar'ın öz kızı olmadığını biliyor muydun? Reyyan'ın bir Şadoğlu olmadığını biliyor muydun? Cevap ver!
Ben ne dersem deyim zaten bana inanmayacaksın.
Miran, sen ne yapıyorsun?
Sen biliyor muydun?
Neyi?
Reyyan'ın Şadoğlu kanından olmadığını, üvey olduğunu biliyor muydun? Esma'na cevap ver!
Sen bu silahı bana doğrulttuğuna göre kendine verdiğin bir cevap vardır elbet. Beni vuracak mısın? Vur. Sen beni vursan da sağ da bıraksan gerçek değişmeyecek. İnşallah sen gerçeği en kısa zamanda görürsün.
Aziz Aslan Bey, laf oyunlarını kes, soruma cevap ver. Biliyor muydun, bilmiyor muydun?
Bilmiyordum. Bilseydim oyunumu farklı kurardım. Farklı bir şey yapardım. İntikamımı Gül'ün üzerinden kurardım. Gerçi Hazar Reyyan'a babalık etmekten vazgeçmiyor. O yüzden bir şey değişmezdi. Benim istediğim sadece intikam değil. Adalet istiyorum. Adalet de bu.
Senin adaletin falan yok.
Niye? Bilseydim ne değişecekti?
Hiçbir şey değişmeyecekti. Çünkü ben ta en başında yanlış yaptım. Bana Reyyan üzerinden bu intikamı almamı söylediğinde kabul etmeyecektim. Ama ettim. Çünkü sen, sen Uydurduğun yalan hikayeyle beni en zayıf yerimden vurdun. Beni anamı benden söküp aldıkları yerden vurdun. Yapmayacaktım. Yapmayacaktım. Reyyan Hazar'ın öz kızı olsa bile yapmayacaktım. Her kim olursa olsun bu intikamı böyle almayacaktım.
Bir daha bu silahı bana doğrulttuğunda içindeki mermileri boşaltmadan beline takmayacaksın. Anladın?
Sana bir şey diyeyim mi? Sen elimi kana bulamaya bile değmezsin.
Yine geç kaldın Hanife. Her şeyi öğrendim.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.